MEB-A G S Netleri Uçuşta. Anneler, babalar, öğretmenler, küçük yaş çocuk etrafında bulunanlar ya da oğlum ergenlik döneminde, kızım gelişim dönemini tamamlıyor, nasıl ona yeni bir bilgi öğreteceğim diyenler. İşte işinize yarayacak bir bilgiyle geldim. Öğrencilerin gelişim özelliklerine göre, yaş aralıklarına göre, yani kastettiğim bulundukları kademeye göre bile öğrenme şekilleri farklılaşır. Biz burada dikkat etmemiz gereken hangi yaş aralığında hangi materyali kullanacağımızdır. Eğer uygun materyalleri seçerseniz, örnek veriyorum küçük yaş çocukları için daha deneyim elde edecekleri etkinlikler, materyaller varken büyük yaş gruplarında görsel şemalardan faydalanırsanız uygun yaş aralığına göre yöntem tekniği seçtiniz demektir. Peki bu hangi öğretim ilkesi derseniz biz buna öğrenciye görelik ilkesi diyoruz. Hadi bir tüyo daha vereyim mi? Eğitimin temellerinde öğrencinin gelişim özellikleriyle ilgilenen temelimiz eğitimin psikolojik temelidir. Eğer soruda yaş aralığı varsa, çocuğun bulunduğu kademe yer alıyorsa hangi temel derse psikolojik temel, hangi öğretim ilkesinden faydalanılmalıdır denilirse öğrenciye görelik ilkesini işaretliyoruz. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayalım.